Sayın izleyiciler, yirmi Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde ben Çağlarca Köyü'ndeyim. Antalya Merkez Çağlarca Köyü ve karşınızda gördüğünüz Antalya ışıklar içinde gece mangal yakmış gibi bir hava veriyor insana. Mangal közleri gibi. Zoomlayalım bakalım. Burası Antalya merkezi. Şu yan taraflarda görünenler de Antalya, siyah görünen yer Körfez. Burada bir deli rüzgar var. Belki sesini duyuyorsunuz. Ağaçların arasında görünen ışık. Ve bu elimizdeki kamera TECNO CAMON iki yüz elli altı gigabayt on sekiz artı beş RAM, yani sekiz artı beş RAM kapasitesine sahip ve güçlendirilmiş bir RAM'i var. sekiz çekirdek ve arttırılmış beş çekirdek kamerası var. Güzel bir ortam. Gördüğünüz gibi harika bir ortam. Tek eksiğimiz bizim ay. Ay olsa daha net çeker. Buna inanıyorum. Ama şu anda gördüğünüz Antalya çekimleri muazzam, mükemmel, harika. Işıl ışıl Antalya. Ve güçlü bir kamera özelliği var bunda.
Serin bir hava insanın yüzünü yalıyor rüzgarlar. Biraz şey olsa da ağaçlar olsa, aşağıda ağaçlar, biz yukarıdayız ve dalgalanıyor, dalgalanıyor ağaçlar rüzgardan. Sevgili Antalya'mız, ışıklar içinde uyu. Hoşça kalın, dostça kalın, Çelpez T V ile kalın.